Tube. Merhaba arkadaşlar. Bir bir video hoş geldiniz. Evet, size bir şey demem gerek. Tubers doksan üç o, o oyunuma geldi. Ya da fake mi bu? Fake mi ya da gerçek mi? Mipsit dört bu. Oraya hacklemişti zaten. Bir hacker. iki bin yirmiden iki bin yirmi ikide yapmış. Nasıl olur? Oyuna bir oynayalım mı? Oynayalım. Dur, e, şimdi biraz sesli olacak. Kısabilirsiniz isterseniz. Servere girene kadar bekliyorum. Bu ne? Bu ne? Diyor. Bunu ben bir videoda görmüştüm. Oyundan çıkamazsınız. Bak görün, bak çıkamıyorsunuz. Bastım. Bak olmuyor. Oyuna bir daha gireceğim, dur. Evet. Tubers dokuz üç geldi mi? Geri. Bu video alakalı olan şeyler yaparım. İşte çok enteresan bir şeydi. Şimdi bir profiline gidelim. Tamam.
Tubers dokuz üç e, böyle mi gözüküyordu? Arkadaşlar. Valla fake mi? Ya da gerçek mi? Bu video alakalı bir şey yapacağız. on like'da. İşte evet. on bin tane follower var. on altı tane arkadaşı varmış. Evet. Ala, bu video alakalı devamı gelecek, bölüm iki. on like'da gelecek. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.